Yıllardan beri bizim Alevi inancımızın anayasada bir hak gaspına uğradığımızı inandığımız için vergilerimizi bu devlete verdiğimiz halde inanç anlamında sıkıntı yaşıyorduk. Bizim cemevlerimiz yasaklıydı. Bu yüzden geçmişte eşit yurttaşlık mücadelesi yürüttük. Bu mücadelede önemli roller aldık ve gerçekten de demokratik anlamda ilk kez Aleviler kendi kimliğiyle alanlara indi. Baskı aracı oluşturuldu ve o günün ve mevcut iktidar o gün Alevi açılımı yapmaya kalkmıştı. Dolayısıyla o süreçte birlikte Keçiören'de de 1 milyon nüfusu olan bir mahalle ve muhafazakar bir ilçe olmasından kaynaklı inanç örgütlerimizi kurmaya karar verdik. İnanç örgütlerimiz başta Pir Sultan Şube Örgütü olmak üzere Alevi Kültür Derneği kurularak bir talep yükseldi. Bu talep biz inanç yeri istiyoruz diye yükseltildi. Aynen inanç yerini hükümet ve iktidarlar yasal anlamda tanımadıkları için kültür merkezi verelim dediler. Ama buna ilişkin 60'a yakın yöre derneği başkanı birleşerek tuttular. Keçiören'de bir cemevi yaptırma derneği kurdular. Bu cemevi yaptırma derneği bugün burada bulunduğumuz arsayı satın alarak cemevinin temelini atacak. Bizim beklentimiz bugün bu cemevini biz İMC usulüyle yapıyoruz. Tabii ki yıllardan beri vergi verdiğimiz Büyükşehir, Keçiören ve devletin bu noktada nasıl ki camilere katkı sunuyor ise bizim vergilerimizin de bizim inanç yerlerimizde bizim kullanmamıza ve yasal statüye kavuşturmasını talep ediyoruz. Bu yüzden bizim mahallemizin seçilmesindeki özel bir durum da bu proje özel 775 sayılı yasaya göre yapılmıştı. Yani 90'lı yıllarda kentlere göç olurken burada ismi de kendi evini kendin yap. O dönemin SHP'li ve CHP'li belediyesi tarafından proje yapılmış, altyapısı hazırlanmış, proje çizilmiş. İnsanlar kendi evini kendin yaptı ve zorluklarla karşı karşıya kaldı. Bu mahalle yıkımla da mücadele etmiş oldu zamanında. O yüzden bu mahallenin geçmişte ciddi bir mücadele kültürü var. Bugün ben bu derneğin de Ovacık Kendin Yap Dayanışma ve Kültür Derneği'nin de dernek başkanlığını yapıyorum. Dolayısıyla burada 30 yıla yakındır binaların yapılanması ileriki süreçte yapılanma sürecine girecek. Umuyorum ki cemevinin burada hızlı bitirmesi ve çağrım bütün Alevilere herkesin buraya katkı koyması, bir an önce cemevinin bitip 12 hizmeti burada vermesi. Şu anda belediyeden aldığımız yardımlar bir tek şu ana kadar mevcut Keçiören Belediyesi temelini kazdı.
Yapacağını da ifade ediyor ve izleyeceğiz, göreceğiz. Mevcut Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok da bugün bu törene Cemevi Derneği tarafından davet edilmiş. Temelini atacağı söylendi ve temelini atacak. Ama bizim derdimiz gerçekten temel atmakın ötesinde cemevinin işlevi, yani görevini yapabilecek, 12 hizmeti yapabilecek bir an önce bitirilmesi. Bunun için de herkesin katkısına, başta Keçiören Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin, Yeni Mahalle'nin, Çankaya'nın, bütün kurumların buraya katkı koyarak bir an önce cemevi bitirilmesini talep ediyoruz. Bura Cemevi Derneği tarafından arsası satın alarak cemevi arsası olarak da tahsis edilmiş bir arsadır. Elbette ki bizim olanaklarımız gerçekten olsa ben Ali Baba'da yapılan cemevini yıllarca sürüncemede kaldı. Hayata geçmesinde, bitmesinde sıkıntılar yaşadık. Biz bir şey istemiyoruz. Hiç kimseden bedava bir şey istemiyoruz. Biz yıllardan beri vergi veriyoruz. Bütün topluma eşit hizmet, inançlara eşit hizmet ve bize düşen hakların da sağlanması noktasında talebimiz var. Bunun ötesinde başka hiçbir talebimiz yok zaten. Ben bunu bugüne kadar açılım yaptı Alevileri tanımayan bir iktidarın veya onun yerel yönetimlerinin bakış açılarının değişeceğini düşünmüyorum. Kesinlikle Aleviler kendi inançlarını ve asimilasyona karşı direniyorlar. Cemevinin içini dolduruş biçimi de inanıyorum ki Cemevi Derneği 12 hizmete uygun asimilasyona karşı bir refleksi olacak ve mücadele verecek. Elbette ki cemevine katkı sunmaya çalışan kim olursa olsun cemevinin yönetim tarzına, işleyişine ve inancı uygulama noktasında asla yanından bile geçemez diye düşünüyorum. Böyle de olması gerektiğinin altını çiziyorum. Burada 12 hizmeti ve cenaze erkanı da hayata geçirileceği konuşuluyor. Gerçekten de tabii bizim inancımız Pir Sultan'da, Alevi Kültür Derneği'nde mevcut cemevlerimizde uygulamalar var. İnanç kurullarımız var. Onlarla ortak dilin yaratılması noktasında hepimiz birbirimizi izleyip sentez yapıp burada gerçekten Alevilerin taleplerini yerine getirecek ve inançsal anlamda da umarım ki içini dolduracağımız, doyuracak ve asimile olmadan çocuklar, bizden doğan çocukların nasıl yaşayacağı, nasıl inanca sahip olacağını da burada şekillendireceğini diye düşünüyorum. Çünkü biz bu inanç örgütümüz Pir Sultan'ı açtığımızda en az Keçiören'de 10-15 mahallede cem yürüttük. Gördük ki toplumumuz gerçekten susamış bu işlere ve bunu bekliyorlar. O yüzden onlardan gelen talepler doğrultusunda bugünkü cemevinin arsası alındı ve bugün cemevinin yapımı hayata geçirilmeye çalışılıyor.